Vice'yi kapattım. Çağla çok teşekkür ederim desteklerinden dolayı, kesene bereket. Var mı gelen? Var. Hadi bebeğim. Aleykümselam, aleykümselam, hoş geldiniz arkadaşlar. Hı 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 hı.
Lay lay lom. Galiba bana göre sevilmeler. Yanıyorum. Oğlum bu ne ya? Her yer scope. Teşekkür ederim arkadaşlar. Hoş geldiniz. Yeni gelenler. Bak burada bayağı bir kilo ölmüş. Bayağı biri ölmüş. Toplayamadık. Şunu at. Şunu at. İstersen çık kız. <laughs> Öyle mi oluyormuş? elli dört kişi var. Hayra ne diyorsun bu duruma? Hı? elli dört kişi var. Alır mıyız otuz kill? yirmi iki kişi kaldı. Az bir şey. Fazla değil. O yara olmuş ya. İzzet çok teşekkür ederim. Doğukan çok teşekkür ederim. Desteklerine bereket. Kesinize bereket. Tamam. Geldim. <clears throat> Baxter düştü. Direkt infazladı. Geliyorum bebeğim. Ee bebeğim. Sonra ne olduk? Anlat bakayım. <clears throat> Bir an öleceğim sandım değil mi? Ara bak Kayra, sırf araç çıkmadığı için şu an kazanıyorsun. Araç çıksaydı on beş kilim vardı. Rahat. Yine gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Takip etmeyen varsa bir takip ederseniz çok mutlu olurum. Aynen, hala yirmi bir kişiye ihtiyacım var ve alan kapandığında bu kişi sayısı çok azalacak. Şimdi önümde bir araç bulursam önümde iki takım denk getireceğim bak. Bir bura. İkinci takım bura. Üçüncü takım ise Ruins ama ta burada denk gelecek. Ben bootcamp'e uğramayacağım çünkü bootcamp'e biz ekibi zaten karşıya geçecek. Eğer sağım tarafımda bir ekip yoksa. Bu ekibi saymıyorum bak, buradan gelecek ki ekipleri saymıyorum ha. iki üç ekip var orada. Bak burayı biri lootlamış. Aleykümselam. Bak önümde koşuyor. Kayra. onuncu kill geliyor. Bunun içinde. Bana doğru gelecek. Hayret, gelmedi bana doğru. Ne haber lan Mehmet? Okey. Hmm. Araç hala yok. Alamayacağım. yirmi kill almam lazım, alamam. İmkan araç yok, çıkmıyor abi. Lanet yerde bir kere böyle oldu mu oluyor ya. Takıldık mı gider abi. Bak jet ski bile ne yok. Şuna bak, jet ski olması lazım normalde burada.
yirmi üç kilo git. Belli olmaz. otuz kilo gelsin. yirmi kişi kaldı. Eğer dışarıda vurduysa çalarım onu. Eğer dışarıda vurduysa. İki ben vurdum. O bitirdim onu. Öldü herhalde orada. Adam varmış lan orada. Araç yok hala. Biri de alana gitti. Geri kaldı on altı. Buggy var. Buggy'nin tekerini almadıysam iyi. Tamam, buggy'nin tekerini almamışım. Çok güzel. Şimdi geri kaldı on altı değil mi? Ben bu on altı kişinin birini sağ tarafta dediğim iki yerde bulacağım. Birini önümde bulacağım. Gördüm önümdekini. Dediğim ekip geldi ha. Sol taraftan iki ekip ya da üç ekip gelecek dedim ya, o geldi. Ah.